Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Ayet-el Kürsi yani Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayet-i kerimesiyle dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hiç vakit kaybetmeyelim. Besmele-i Şerif ile her zaman olduğu gibi başlıyoruz. Bismi kelimesinde herhangi bir hüküm yok. Bismillahi derken lafzatullah ince değil mi? Aynı zamanda teşdit bila gunne ve meddi tabii. Hirra vasılda hükmü ra kalın ve lam-ı tarifin idgamı rahme mimde meddi tabii, nirra lam-ı tarifin idgamı ve hükmü ra kalın. Rahim meddi arız. Devam ediyoruz. Lafz-ı Celal ile başlıyor bu ayeti kerime. Allahu. Lafzatullah kalın okunması gerekiyor. Teşdit bila gunne ve meddi tabii. La-i. Burada meddi munfasıl. İla meddi tabii. Devamında illa teşdit bila gunne ve meddi tabii. Hu. Vakıf anında duruyorsak meddi tabii. Şayet geçersek o zaman meddi tabii hükmü ortadan kalkar. Nasıl olur? İlla huvel diye devam ederiz. Devamında işte burada şayet geçersek huvel lam-ı tarifin izharı, hayyu idgam misleyin bila gunne şeddeli olan y'de, hayyül lam-ı tarifin izharı, kayyum derken burada idgam misleyin bila gunne şeddeli olan y'de kayyum meddi arız. Şayet vakıf yapacak olursak yani duracak olursak meddi arız. Şimdi de şu cim durağına kadar sıkça yapılan veya muhtemel çıkabilecek hatalara bir göz atalım.
İlk kelimede yani lafzatullah'taki şu hemzeye dikkat edeceğiz. Bunu A sesiyle okumayacağız. Yani Allahu değil, E. Allahu, Allahu. Devamında la ilahe. Burada da şu lam elifi seslendirirken aynı zamanda şu ilahenin lamını seslendirirken A sesi vermeyeceğiz. Yani la ilahe değil, la ilahe, Allahu la ilahe. H'leri yutmayacağız. Bu da önemli. İlla, bunu da illa şeklinde kalın olarak okumayacağız. İncedir. İlla, illa tutmayacağız da. Yani illa değil. Ne dedik? Teşdit bila gunne. Gunnesiz bir şekilde şeddeleyip geçeceğiz. La ilahe illa. Devamında ne demiştik? Burada vakıf yapacak olursak, yani duracak olursak bir elif miktarı uzatarak duruyoruz. İllahu. Neden? Vav durduğumuz anda sakin. Makabli dammeli olduğu için bir elif miktarı uzatarak duruyoruz. Şayet geçecek olursak o zaman ne demiştik? Meddi tabii hükmü ortadan kalkar. Yani illahu vel hayyu diye devam ederiz. Devamında şu iki kelimede hem el-hayyu hem de el-kayyum kelimelerinde özellikle şu ha'ya dikkat edeceğiz. El-hayyu, el-hayyu şeklinde, yani şu ha'yı H olarak okumayacağız. Buna dikkat edelim. Bu H değildir. H'dır. Boğaz harfidir. Dolayısıyla acele etmeyeceğiz. El-hayyu, el-hayyu. Şu y'nin şeddesini de çok fazla bastırarak okumayacağız. Yani şöyle değil. El-hayyu değil. El-hayyu, el-hayyul kayyum. Geçişte şurada şeddeli ve dammeli olan y'den şu lam-ı tarife geçiş esnasında dilimizi burada hemen bırakmıyoruz. Yani el-hayyul kayyum bırakırsak el-hayyülü yülü sanki kalkale yaparmış gibi oluyor. Burası önemli. Dikkat edeceğiz. Dilimizi hemen bırakmıyoruz. El-hayyül El-hayyül kayyum. Burası da önemli. Şimdi burada meddi arız var dedik şayet duracak olursak, ama bunu şu şeddeli y'yi yine uzatırken ne yapacağız? Çok fazla bastırmayacağız. Şöyle değil. Kayyum, kayyu değil. Kayyum, Mimle dudaklar kapanıyor. Devam edelim. La meddi tabii, te'huduhu zamir med ile yani uzatarak sinetun ve idgam me'al gunne değil mi? Ve la meddi tabii, nevm meddi lin. Şimdi bu kısımdaki muhtemel çıkabilecek hatalara bir bakalım. La te'huduhu, şuradaki h ve peltek olan Z harfine dikkat edeceğiz. Şöyle bir okuma var. La te'huzuhu diye. Şu zamir de dahil. Bu da ince okunur ama ü sesiyle değil. Şu h'ya, peltek olan z'ye ve h'ye dikkat edeceğiz. Şimdi üç tane damme harekesi peş peşe gelmiş. Dolayısıyla her birinin hakkını vererek geçeceğiz. Neden? Şimdi şu h kalın bir harftir. Damme harekesi almış, u sesiyle okuduk bunu. Hemen ardından gelen harf incedir. Damme harekesi alsa da incedir. Dolayısıyla bu kalınlığı bu ince olan harfte vermeyeceğiz. Burası önemli. Yani huduhu değil, la te'huduhu, la te'huduhu değil mi? Devamında sinetun ve. Burası önemli. Neden? Çünkü burada idgam var. Vava geçişte burada malum idgam me'al gunne harflerinden bir tanesidir. Şu tenvinden vava geçerken ne yapacağız? Burada biraz tutacağız, gunneli okuyacağız. Sinetun ve, sinetun ve. Yani genizin sesi, genizden gelen ses önce gelmesi gerekiyor. Sinetun ve. Ve la nevm. Burada meddi arız var demiştik. Şayet duracak olursak ki biz burada duruyoruz. Nevm. Mimde dudaklar kapandı. Devam ediyoruz. Lehu zamir med ile yani uzatarak ma meddi tabii, fisse la mütarifin idgamı, sema meddi tabii ve meddi tabii ti ve ma meddi tabii fil la mütarifin izharı er derken hükmü ra kalın er durduk. Şimdi şu zamire dikkat edeceğiz. De, dedik ya zamir med ile yani uzatarak bir elif miktarı uzatarak okuyoruz. Burayı kasredip geçmeyelim. Yani uzatmadan geçmeyelim. Lehuma muhtemel çıkabilecek hatalar arasında maalesef bu var. Lehuma, lehu, lehuma değil. Lehuma doğru okuyuş olmaz. Lehuma.
Mimi uzatırken yine E A arası bir sesle sadece bir elif miktarı. Lehu ma fis semavati. Şu kelime önemli. Hem mim hem vav birer elif miktarı çekiliyor değil mi? Bu meddi de yerine getirelim her iki harfte de. Hem mimde hem vav'da. Tabi vav'da dudaklar her zaman önde olması gerekiyor. Lehu ma fis semavati. Semavati değil, a sesiyle değil. Her ikisi de ince harftir. Hem mim hem vav değil mi? Vav hangi harekeyi alırsa alsın, mim de hangi harekeyi alırsa alsın, her ikisi de ince bir harftir. İkisi de fetha harekesi almış. Dolayısıyla E A arası bir sesle bir elif miktarı uzatarak geçiyoruz. Lehu ma fis semavati. Semavati değil. Ve, ve diye okunmaz. Vav harfi. Ve. Lehu ma fis semavati. Semavati değil. Semavati de değil. Semavati. Lehu ma fis semavati. Devam ediyoruz. Ve ma ve ma değil. Ve ma ve ma. Vav'da dudaklar her zaman önde. Uyanık olmamız gerekiyor. Devamında fil erdu. Burası da önemli. Dilimizi hemen burada bırakmıyoruz. Şöyle değil. Fil erdu. Fili değil. Fil erdu. Fil erdu. Değil mi?
Evet.
Devam edelim. Men ze. Burada yine sakin nundan sonra ihfa harflerinden Z gelmiş. Dolayısıyla ihfa. Men zellezî vasıl var. Burada bir vasıl görüyoruz. Ellezî kelimesinde teşdit bila gunne. Ellezî meddi tabii. Yeşfa'u kelimesinde herhangi bir hüküm yok. İnde. Burada yine ihfa. Dehu illa derken meddi munfasıl. İlla teşdit bila gunne ve meddi tabii. Biiznih. Burada duracak var ve durduk. Bakalım burada muhtemel çıkabilecek veya yaygın olan hatalar var mı? Men zellezî, her iki peltek olan Z harfine dikkat edeceğiz. Bu keskin değildir. Yani men zellezi doğru okuyuş olmaz. Men zellezî. Neden bu kadar üzerinde duruyoruz? Çünkü biz bu ayetül kürsiyi her namazın ardından tesbihat esnasında ne yapıyoruz? Okuyoruz. Muhtevası bakımından da çok faziletli olması hasebiyle biraz daha üzerinde fazlaca duruyoruz. Durmaya da devam edeceğiz. Men zellezî. Evet, her iki peltek olan zel harfine dikkat ediyoruz. Yeşfe'u indehu. Şimdi burada İki tane ayın harfi peş peşe gelmiş. Ayında ağzımızı açıyoruz. Ayın harfi ağzımızı kapatarak çıkarabileceğimiz bir harf değil. Ayında ağız açılır. Dolayısıyla burada iki tane ayın harfi peş peşe gelmiş. İkisi de ayrı kelimelerde olduğu için yaygın olan hatalar arasında nasıl okunabiliyor? Şöyle yeşfa'u indehu, yeşfa'u indehu. Her iki ayında da bu muhtemel hata var veya sıkça yapılan hatalar arasında bu var. Dolayısıyla dikkat edeceğiz. Önce şu yeşfa'u kelimesinin sonundaki ayın harfini, ardından gelen kelimenin ilk harfi ki o da ayın harfidir. Harekeleri de değişik olması hasebiyle buraya dikkat edeceğiz. Yeşfa'u indehu, yeşfa'u indehu diye devam ediyoruz. Değil mi? İndehu illa, illa değil, ince. İlla son kelimede burada biiznih durduk. Peltek olan Z harfine dikkat edeceğiz. Bu biiznih şeklinde okunabiliyor. Halbuki burada peltek olan Z harfi var. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Devam ediyoruz. Ya'lemu kelimesinde herhangi bir hüküm yok. Ma meddi tabi'i, beyne eydi meddi tabi'i, him ve diyeceğiz değil mi? Burada yine izharı şefevi yapacağız. Çünkü mimde dudaklar kapandı değil mi? Eydihim ve işte burada izharı şefevi ve ma meddi tabi'i halfehum. Burada durduk. Şimdi şuraya bir bakalım tekrar. Burada şöyle ya'lemu kelimesindeki şu ayın harfine dikkat edeceğiz öncelikle. Ya'lemu şeklinde okumayacağız bunu. Burada boğazımız akacak ayın harfini çıkarırken. Ya'lemu, ya'lemu değil mi? Ya'lemu değil. Ya'lemu ma beyne ma değil. Ya'lemu ma beyne eydihim. Şu dal harfinin kesresi ve meddi var burada. Bunu da uzatacağız. Eydihim doğru okuyuş olmaz. Eydihim ya'lemu ma beyne eydihim ve ma diye devam edeceğiz. Burada bir idgam da söz konusu değil. Yani şöyle değil. Eydihim ve değil. Eydihim de dudaklar mimde kapanıyor. Hemen ardından eydihim ve ma diye devam edeceğiz. Bu arada bu vav'ı çıkaracağız diye de arada bekleme yapmayacağız. Yani şöyle eydihim ve ma değil, eydihim ve ma, mimde dudaklar kapandı.
İzhar-ı şefevi değil mi? Yani vav'ı açık bir şekilde okumamız gerekiyor. Haliyle dudaklar önde olması gerekiyor. Ve mâ halfehum. Şu kelimede de şu h harfine dikkat edeceğiz. Halfehum değil. Halfe yani H olarak okumaktan kaçınacağız. H değildir bu. Boğaz harfi olan H'dır. Boğazımızı sıkıyoruz. Ve mâ halfehum. Ve mâ halfehum. Halfehum değil. Şu lama da dikkat. Cezimli. Dolayısıyla dilimizi hemen burada bırakmıyoruz. Hal, halfehum. Bitti. Devam ediyoruz. Ve la meddi tabii, yuhi meddi tabii, tune derken meddi tabii, bi şey'im mi. Burada idgam me'al gunne. Min'i izharı mutlak, ilmihi illa meddi munfasıl. İlla teşdit bila gunne ve meddi tabii, bima meddi tabii, şâ. Burada meddi muttasıl var. Detaylara girmiyoruz. Şimdi bakalım. Ve la yuhitune. Burası önemli. Yuhi, şu kesreli olan h harfine dikkat ediyoruz. Bir. İkincisi şu dammeli olan ta harfine. Şimdi kalın bir harftir. U sesiyle okuyacağız ama bunu T olarak okumayacağız. Şu sıkça yapılan hatalar arasında var. Yuhitune. Yuhitune doğru okuyuş olmaz. Bir, şu kesreli ve uzatan h harfine dikkat ediyoruz. Ve la yuhi, yuhi, yuhi değil, yuhi, tune, tune değil. Ve la yuhitune, tu, u sesiyle. Ne demiştik? Kalın harfler damme harekesi aldığı zaman u sesiyle okunur bizim kıraatimizde. Dolayısıyla tune değil veyahut da ince de değil. Yuhidune değil. Ve la yuhitune, ve la yuhitune. Devamında bir şeyin min ilmihi, şu ilmihi kelimesindeki yine ayn harfine dikkat edeceğiz. İlmihi değil. Çünkü ayn harfinin Türkçe'de karşılığı yok. Ayn harfinin mahrecinde biraz üzerinde durursak inşallah çok çabuk bir zamanda çıkaracağımız bir harftir. Min ilmihi, min ilmihi değil mi? Şu lamda da dilimizi hemen bırakmıyoruz. İli, ilmihi değil. Ve la yuhitune bi şey'in min ilmihi, min ilmihi illa bima şa. Buralarda illa da a sesiyle okumuyoruz. İlla değil, illa bima, bima değil, bima şa. Burayı da uzatırken, şu şin harfini uzatırken yine ne yapıyoruz? A sesiyle uzatmıyoruz. Ş, şa değil, ş, çok ince de değil, ş değil.
İlla bima şâ. Bu kadar. Devam ediyoruz. Vesi'a. Bu kelimede herhangi bir hüküm yok. Kur derken hükmü ra kalın. Siyyu derken idgam misleyin bila gunne sinde. Hüsse geçişte burada vasıl anında la mutarifin idgamı sema ve mimde ve vavda meddi tabii. Vel la mutarifin izharı er hükmü ra kalın er durduk. Şimdi bakalım burada vesi'a ve vesi'a şu ayn harfine dikkat ediyoruz. Bu elif değildir. Vesi'a doğru okuyuş olmaz. Vesi'a vesi'a kur ra'ya dikkat. Sakin makabli dammeli olduğu için kalın okumamız gerekiyor. Şu kef harfini, dammeli olan kef harfini de çok ince okumayalım. Yani kür değil. Vesi'a kürsiyyühüs doğru okuyuş olmaz. Yani mana bozulmaz ama bizim kıraatimizde ince olan harfler damme harekesi aldığı zaman U Ü arası bir sesle okunması gerekiyor. İşte o yüzden kef harfini kur, kür değil, kur da değil, çok kalın da değil, çok ince de değil, tam ortası. Vesi'a kursiyyu. Şimdi burada kesreden dammeye geçişte haliyle dudaklar yine önde toplanması gerekiyor. Buna da dikkat ediyoruz. Belki de şu kelimede en önemli detay şu H var ya, dammeli olan H'dir. Neden? Çünkü yutulmaya çok müsait bir harftir. Şu H zamiri. Çok yutuluyor. Şöyle bir okuma var. Vesi'a kürsiyyüs semavati. Kürsiyyüs semavati diye. Halbuki burada bir H harfi var. Bunu da okumamız gerekiyor. Vesi'a kursiyyuhusse. Kursiyyuhu. Şu H, H çıkması lazım. Değil mi? Normal haliyle. Çok fazla bastırmıyoruz. Kursiyyuhus sema değil mi? Devam edelim. Az önce yukarıda da şu semavat kelimesi üzerinde biraz durduk. Aynı şeyleri tekrar etmeyelim. Dikkat edelim. Semavati. Bütün semavati, şöyle çok kısa bir yoldan söyleyelim. Bütün semavat kelimeleri aynıdır. Hiç değişmez. Dolayısıyla biz bu kelime her karşımıza çıktığında nasıl okuyacağız? Semavati, semavati, semavati değil. Vesi'a kursiyyuhus semavati. Devamında vel ard. Evet. Lam-ı tarifin izharı var demiştik. Dilimizi hemen bırakmıyoruz. Dilimizin ucu üst damağımızda vel, vel ard, vel ard değil. Vel ard, vel ard. Evet, devam edelim. Vele meddi tabii. Ye'u, burada met yazıyor. Yani uzatarak bir elif miktarı. Meddi tabii. Ye'u ve la meddi tabii. Ye'u meddi tabii. Duhu zamir med ile, yani uzatarak.
Hifzuhuma. Burada yine meddi tabii devamında ve huvel la mütarifin izharı aliyyu idgam misleyn bila gunne aliyyül la mütarifin izharı azim meddi arız. Evet, bakalım. Ve la yeuduhu. Şu ve la yeuduhu diye okunabiliyor. Yani sıkça yapılan hatalar veyahut da muhtemel çıkabilecek hatalar arasında olması hasebiyle şurada belki de med yazısını görmediğimiz için ne yapıyoruz? Uzatmadan geçebiliyoruz. Halbuki burada med gizlidir. Dolayısıyla bir elif miktarı bizim kıraatimizde uzatılıyor. Yauduhu. Bunu uzatırken şu h zamirini de es geçmeyelim. Bunu da bir elif miktarı uzatıyoruz. Yine üç damme peş peşe gelmiş. Hepsinin hakkını vere vere okuyoruz. Yauduhu ve la yauduhu değil. Şu kırık hemze bazen ayn olarak anlaşılabiliyor. Halbuki alakası yok. Bu kırık hemzedir. Yani elif şeklinde okuyoruz. Damme harekesiyle okuyoruz. Ve la yauduhu. Devamında hifzuhuma önemli. Ha kesrelidir. Buna dikkat ediyoruz. İkincisi şu kalın olan va harfine. Dammeli hifzu. Şöyle bir okuma var. Hifzühüme. Hifzühüme bu yaygındır. Aynı zamanda muhtemel çıkabilecek hatalar arasındadır. Neden? Mahreçlerinden dolayı biz bu vurguyu yapıyoruz. Hifzühüme doğru okuyuş olmaz. Bir, ha'ya hif, hi, h değil, ha'dır, kesrelidir. Hifzuhuma, hifzuhuma değil mi? Uzatıyoruz. Son olarak ve huvel, şu lama dikkat, lam-ı tarife, ve huvel değil, ve huvel aliyyu. Bu kelimede de aynı harfine dikkat edeceğiz. Şeddeli olan y'ye çok fazla vurgu yapmayacağız. Şeddeyi çok fazla bastırmayacağız. Şöyle değil. Ve huvel aliyyu değil. Normal şeddeli haliyle. Ve huvel aliyyu. Aliyyu tabii kesreden dammeye geçişte haliyle yine dudaklar önde toplanması gerekiyor. Ve huvel aliyyul aliyyül yine lam-ı tarif geldi. Yine dilimizi hemen bırakmıyoruz. Aliyyül azim. Şöyle değil. Aliyyülü yülü kalkale yapar gibi değil. Ve huvel aliyyül azim. Ayna dikkat. Şuradaki ayına dikkat. Her iki ayın harfine dikkat ediyoruz. E şeklinde okumuyoruz. Aliyyül en meşhur, yaygın olan hatalar arasında şu okuyuş var. Ve huvel aliyyül azim. Bu değil. Ve huvel aliyyül azim.
Evet, dikkat ediyoruz. Mimde son olarak mimde dudaklar tamamen kapanıyor. Böylelikle Ayet-ül Kürsi'yi icra etmiş olduk. Şimdi ne yapacağız? Bu ayeti kerimeyi, yani iki yüz elli beşinci Bakara suresi iki yüz elli beşinci ayeti kerimenin tamamını talimli bir şekilde okuyacağız ve bu dersimizi nasip olursa bitireceğiz. Burada şu e, hatırlatmayı yapalım. Biz bütün derslerimizde tahkik usulü üzere okuyoruz. Yani bütün medleri, bütün tecvid kuralları zaten ki değişmez. Kurallar hiç değişmez ama mesela hadır usulü okuduğumuzda meddi muttasıl iki elife düşebiliyor, değil mi? Meddi munfasıl bir elife düşebiliyor. Ama biz bütün derslerimizde hep tahkik usulü üzere okuduk. Bunu da ifade edelim. Hani Ayet-ül Kürsi'yi tesbihat esnasında biz hızlı okuyoruz. Bu ne demek? Hadır usulü üzere okuyoruz. Dolayısıyla bu usul üzere okuduğumuzda munfasıllar birer elife kadar düşebiliyor. Muttasıllar iki, değil mi? Munfasıllar birer elife kadar düşüyor. Bu bilgiyi de aktarmış olalım. Evet, başlayalım. Besmele-i Şerif ile başlıyoruz. Ayet-i kerimemizi tamamını okuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa hu. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis-semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfahum. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfahum. Ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kursiyyuhus semâvâti vel ard. Ve lâ ye'uduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Sadakallahul azîm.
Cezakallahu hayran kethiran.
Nefa'akumullahu nef'an mubina.